Evet dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Yaklaşık 2 dakika 20 saniye sonra şampiyonumuz belli olacak ve yaklaşık 3 dakika sonra da Leverkusen hesabından maçı canlı canlı izleyeceğiz sizlerle beraber. Çok güzel ve heyecanlı bir anda beraberiz yine. Umarım size için de güzel ve keyifli bir yayın olması dileğiyle diyelim. Kazım yazmış, Berat'ım ben geldim demiş. Hoş geldin Kazım. Bu arada hızlı bir şekilde dostlar, linkleri paylaşmam gerekiyor. O yüzden şu anlık bir bakamayacağım chat'e, onu söyleyeyim. Hemen linkleri paylaşıp geliyorum. Evet, Flovent gelmiş. İyi akşamlar. Yayınlar demiş. Teşekkürler Flovent hocam. Hoş geldiniz yayınımıza. Hakan abi gelmiş. Selamlar. Yayınlar demiş. Teşekkürler Hakan abi. Sen de hoş geldin yayınımıza. Teşekkür ederiz katılımların için. Turnuvada olmasan da her yayında bizle beraberdin. O yüzden seni de ayrıyetten kutlamak ve teşekkür etmek istiyorum. Evet, Gürkan gelmiş. Selamünaleyküm. Yayınlar demiş. Aleykümselam hocam. Hoş geldiniz. Sizler de yayınımıza son artık yayınımızda bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Hemen şöyle Instagram'a atalım. Evet, bağlantı. Gedson hocam beni duyuyorsa kullanıcı adı ve şifresini yazabilir bana özelden. Evet, son bir dakika artık. Son bir dakika. Şöyle yapalım.
Evet. Ben şimdiden hesaptan çıkış yapıyorum. Bundan sonraki gireceğimiz hesap Leverkusen hesabı olacak. Bu arada dostlar, turnuvada kalan arkadaşlar sonucu yazmazlarsa chat'e çok sevinirim. Çünkü chatte bilgi sızmasını istemiyorum. Beraber canlı canlı Leverkusen Barcelona maçının finali canlı şekilde izleyeceğiz ve değerlendireceğiz. Önder abi gelmiş. Hamza Yaz YouTube selam olsun buradan da. Selamünaleyküm yayınlar gözüm finale kalan iki takıma başarılar demiş. Aleykümselam abi, hoş geldin yanımıza. Teşekkür ederiz katılımların için. Seni burada görmek gerçekten bizim için her zaman onur ve mutluluk verici olsa gerek. Finale kalan iki takım Leverkusen ve Barcelona, Gedson ve Elbistanlı hocalarımız. Biz de her ikisine de buradan başarılar dileklerimizi iletelim. Umarım güzel bir maç çıkacaklardır. Hakemin kırmızı olduğunu unutmadan umarım kimse eksik kalmaz, sakatlık veya farklı bir durum yaşamaz ve güzel bir şekilde iki takım da 11'erli şekilde artık bana kalırsa şöyle silelim. Maçı tamamlar diye umut ediyoruz. Evet, bu arada gözlerimiz bir yandan da Gedson'da. Gedson'dan gelecek bir kullanıcı adı ve şifre bekliyorum. Hemen hatta WhatsApp grubumuza şu an sessiz alıyorum ki herhangi bir şekilde bir yazma durumu olmasın. Evet, WhatsApp grubuna sessiz aldık. Bu arada ben yayın linkini heyecandan WhatsApp grubuna <laughs> paylaşmayı unutmuşum. Instagram'da paylaştık ama hemen yayında da WhatsApp'ta da paylaşalım. Hemen chat'i okuyacağım dostlar. Evet, maç oynandı dostlar. Lütfen sizlerden ricam chat'e yazmazsanız çok sevinirim. Bu güzel organizasyonu mahvetmezsiniz. Ayrıca de teşekkür ederim her birinize. Evet, Gedson'dan bu arada menajer adı ve şifre bekliyorum. Onun da bilgisini vereyim. Aleykümselam Mehmet Hocam, hoş geldiniz. Evet. Evet, WhatsApp'ta da paylaştık. Artık Gedson'dan gelecek bir menajer adı ve şifre bekliyoruz. Evet, Gedson hocam yazıyor. Evet. Bu arada Gedson hocam canlı yayındayız. Onun da bilgisini verelim. Evet, şifreler gözükmüyor. Çok güzel. Yani iki tane de olabilir, bir tane de olabilir. Evet. Niye yanlış yazdık? Doğru. Okey abi. Allah Allah.
Şu an giremedik dostlar. Bir aksilik oldu. Hocam yanlış. Ha, ben yanlış yazmışım ya. Pardon. Pardon dostum. Gedson. Evet, aleykümselam. Niye giremedik? İki tane mi var acaba? Vallahi giremiyorum. Senin yazdığın şekilde yazdım ama giriş yapamıyorum şu an. Gedson, bana WhatsApp'tan yazarsan çok sevinirim. Şu an tüm arkadaşlar biz bekliyor. Aleykümselam Muhammed, hoş geldin. Bakalım hangi takım dakika 3'te takım sıkat diyecek. Benim şansıma çeyrek finalde rakip ekip arkadaşım geldi demiş. Kesinlikle katılıyorum. Buradan Romulo'ya selam yollayalım. Gedson'a yazayım ben de dostlar. Yani şimdi bir daha yazmak istiyorum. Belki ben yanlış yazıyorum diyeceğim ama bir daha bir kontrollerimizi sağlıyoruz. Yok, giremiyorum. Maalesef çok fazla denedim hocam, giremiyorum. Yani yazdığın şeyi yazıyorum ama giremiyorum. Bir daha bekleyelim. OBS'ten ekran kapat demiş Hamza abi, Önder abi. Hemen ekran kapatalım. Nasıl kapatıyoruz? Nereden kapatılıyor abi? Ekran. Yani şu an giremiyorum. Gedson burada mı? Bakıyor mu ya da şifresini mi değiştiriyor artık bilmiyorum ama çok sıkıntılı bir şifre sanırım. Emirciğim, yayındayım. Anahtarı alıp gelsene. Evet. Son bir daha deneyeyim dostlar. Şu an bekleyişiniz için ayrıca teşekkür ederim. Fazla beklettim sizlere. Farkındayım. Yani aynı şey yazıyor Gedson. Ben de o yüzden şu an elim kolum bağlı. Bana yazılan şeyi yazıyorum dostlar. Yani Gedson'un yazdığı şeye bakarsak benim burada girmem sıkıntı gibi. Yok, girmiyor ya. Hani ciddi anlamda girmiyor.
Evet, şu an hayallerimiz suya düştü gibi.
Yayını alalım.
Şu an bekliyorum. Bir demiş. Evet, Gedson'cum şifre değiştirirsen çok sevinirim. Şifren de biraz sıkıntılı herhalde. Ondan dolayı girmiyor olabilir. Hani öyle bir imkanın varsa en kötü arkadaşları çok beklettik. Artık ben kendim ekranımdan girip sunmak zorunda kalacağım. Çünkü dediğim gibi yaklaşık bir 5 dakikadır bekliyoruz. Yani belki acaba kullanıcı adında mı sıkıntı var? Yani kullanıcı adı zaten şey olmuyor mu? La oğlum, bana öyle bir yazdın ki. Nereden de arkadaşlar? Flavent yazmıştı. Flavent nerede? Ekran kanalının yanındaki. Nerede kanka? Şu an ekran geliyor mu? Bir dakika dostlar, bekleyin. Şu an ekran var mı yayında? He, okey, yaptık, tamamdır. Ne yapıyorsun Emir?
Olmuş mu abi şey?
Abi girmiyor, yapacak bir şey yok. Ben daraldım biraz. Gözüksün abi, sıkıntı yok. Girmiyor çünkü. Benlik bir durum yok. Evet. O da demiş zaten PC'de zor oluyor diye. Elbistanlı yazdı. Elbistanlı'ya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde değiştirip bu sefer Barcelona'ya giriş yapıyoruz. <laughs> Elbistanlı, teşekkür ederim. Hayat kurtardın. Elbistanlı'yı bir deneyelim bir de bakalım o olacak mı? Ha, bu da sıkıntıymış.
Galiba girdik. Evet, Barcelona'ya girdik dostlar. Şükür. Evet, Barcelona'ya giriş yaptık. Artık final yayınıyla beraberiz dostlar. Evet, final yayında beraberiz. Bu arada baskı okey. Evet dostlar, yayınımıza hoş geldiniz tekrardan. Uzun bekleyişten sonra artık final mücadelesiyle karşınızdayız. 20.03'te hatta 20.02'de başlatacağım. Hızlı bir şekilde chat'i okumak istiyorum çünkü çok fazla arkadaş bizi bekledi. Herkese çok teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Muhammed Aleykümselam demiştik. Evet, Hamza abiye Romulo gelmişti. Büyük bir şanssızlık olmuştu. Heyecanlıyız, bekliyoruz. Selamünaleyküm yayınlar. Aleykümselam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben bile heyecanlandım demiş Adaş. Selamünaleyküm gelmiş Gedson'dan. Veysel Hocam Manchester'da yarı finale kadar gelmişti fakat yarı finalde Barcelona'ya kaybetmişti. Veysel Hocam'a da selam yollayalım buradan. Baktığımız zaman daha fazla arkadaş gelmiş. Evet. En sonunda Emirhan yazdı. Selamünaleyküm abim, hayırlı akşamlar demiş. Hayırlı akşamlar hocam, sana da aleykümselam. Evet, hazır mıyız? <laughs> Hazır mıyız? Heyecanlandık. Evet, 20.02'de başlıyorum dostum. Herkes gelsin, bekliyorum. 20.02'de başlıyoruz. Son bir dakika. Kazanan takım Barcelona mı Leverkusen mi? 5000 coins kime gidiyor? Ben de merak ediyorum. Helal hoş olsun. İki tarafta çok iyi mücadele etti. Çok güzel rakipleri devirdiler. Çok güzel bir şekilde deplasmanda içeride güzel skorlarla şu an buraya kadar geldiler. Ben de merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Evet. Bakalım şu an yayında kaç kişiyiz? Dostum spam atıyorsun. Teşekkür ederim sana. Sağ ol. Ama okey. Teşekkürler spamın için. Evet, son bir dakika. Eymen'den Barcelona yener geldi. Serkan hocam yazmış. Ben çeyrek finaller başlamadan demiştim Gedson diye. Burada daha çok Gedson tarafında bir menajer topluluğu görüyorum. Baktığımız zaman da yaklaşık 26 oy atılmış ve Barcelona %62, Leverkusen %38 oy almış. Evet, artık son 10 saniye. Efe burada mı demiş Kazım. Gedson tarafında. Daha çok Gedson tarafında var. Evet, saatlerimiz 20.02. Hazırsanız başlıyoruz hocam. Evet, Barcelona, Leverkusen, buradan da her iki menajere söylemek istiyorum. Çok güzel mücadele ettiler. Kazananı şimdiden tebrik ederiz. Kaybeden de üzülmesin. Ona da belki bir sürprizimiz olabilir. Evet. Bismillah deyip maçı başlattık. Evet, dakika 2 bir sarı kart geldi. Yasin Bono, Leverkusen, pardon Barcelona adına dakika 17 dakika 17'de Pedri attı. Barcelona 1-0 önde. 1-1 dakika 18'de Sudakov'un golüyle Leverkusen eşitliği erken buldu. 2-1. 1-0'dan döndü bu takım Leverkusen. Scarlett dakika 23'te 2-1 yaptı skoru. Evet, ilk yarı sonucu 2-1 Leverkusen lehine. Hemen ikinci yarıdayız. Dakika 52 Lamine Yamal tehlikeli müdahaleden sarı kart yedi. Durum hala 2-1. Dakika 70 oldu. 75, 77'de golü atan Scarlett bu sefer sarı kartı gördü Leverkusen lehine.
Dakika 82'de bir beyin sarsıntısı Barcelona adına 90 ve maç sona erdi. Hocam Bayer Leverkusen Gedson'la Şampiyonlar Kupası şampiyonu. Buradan Gedson hocamı tebrik ediyoruz. Gerçekten ben de izlerken heyecanlandım. Çok güzel bir maç oldu ki Barcelona öne geçtiği maçta skoru koruyamadı ve yaklaşık baktığım kadarıyla 2 dakikada mı kaç dakikada? Evet, 5 dakikada yediği 2 golle Barcelona maalesef şampiyonluğu kaybetti. Buradan Elbistanlı hocama chatten hızlı dönüş yapıp bana şifresini verdiği için çok teşekkür sunmak istiyorum öncelikle. Sağ olsun, var olsun. Hemen buradan aslında gidip şifresini değiştirirse de çok memnun kalırım. Bu arada Gedson diyenler de bildi. Gedson Leverkusen'le artık resmi bir şekilde şampiyonumuz. Kendisini kutluyoruz ve 5000 coins hediyesini de birazdan hesabına aktaracağız. Umarız onu da güzel bir şekilde değerlendirir diye düşünüyoruz. Evet, bir maç detayları diyelim bakalım. Hatta bunu buradan değil. Hemen şuradan arkadaşlar genel kısımdan bir bakalım. Sonuçlar kısmından. Evet. Baktığımız zaman dakika 17 Pedri atmıştı. 18 Sudakov, 23 Skarlatidis attı. İkinci yarıda gol pozisyonu yok fakat sakatlık var 82'de Veltman'ına. Leverkusen 15 şut çekmiş. Barcelona 10 şut çekmiş. Bu da isabet oranı %13'e %10'luk bir şekilde Leverkusen lehine. Kornerler 8'e 7 yine Leverkusen lehine. Foul sayısı Barcelona 15, Leverkusen 12. Hakem kırmızıydı. Bence burada sarı karttan ziyade kırmızı kart olmaması da bizim seyir açısından önemliydi. O yüzden iki takım da bu güzel formasyonda ve baskıyı güzel yaptıkları için tebrik etmek gerekiyor. Toplu oynamada Leverkusen tarafsız sahadaydı, biliyorsunuz ki burada yazıyor. %61'lik üstünlükle rakibine büyük bir aslında dominasyon kurmuş diyebiliriz. %39'lukta Barcelona'nın bir toplu oynaması var. Fakat hareket bölgelerinde genellikle top orta sahada olmuş diyebiliriz. 4-3-B çıkan bir Barcelona, 4-3-A çıkan bir Leverkusen'e karşı %24 top Leverkusen sahasında, %28 de Barcelona sahasında oynanmış. Baktığımız zaman oyuncu puanlarında kaleci Yasin Bono'nun 6 oynaması ve Leverkusen'i acaba kaleci Winkreis mi şampiyon yaptı hocam? 9'da oynamış. Winkreis 9'da oynamış. Gerçekten dillere şahane bir performans. Baktığımız zaman da tabii burada sol bek Luke Shaw da sarı oynayınca artık skorda kaçınılmaz olmuş. Buradan Leverkusen hocamı kutlamak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir işe imza attılar. <laughs> Hemen bir chat'e bakmak istiyorum. Helal be, kendim yenmiş kadar sevinin demiş Muhammed. Berat hocam adaşım tebrikler Gedson demiş. Zaten Gedson'dan yana oy kullanmış demiş Serkan. Totemimizi yaptık bugün Berat'la demiş. Gedson yine Serkan hocam Monaco menajeri tebrikler Gedson. Barcelona menajeri tebrikler, çok güzel mücadeleydi demiş. Kesinlikle katılıyorum. Barcelona'yı tebrik ediyoruz. Tebrikler Gedson, eline sağlık demiş Mehmet Akif hocam.
Online Soccer Manager TR Onur hocama buradan bir selam yolluyorum. O da tebrikler Leverkusen deyip Gedson hocamı kutlamış. Teşekkür ederiz bu güzel fair play hareketleri için. Gedson yazmış. Şifrenin sonundaki yaptığı sürpriz için herkese özür dilerim. Kaç dakikada onunla uğraşıyorum. Beklettiğim için özür dilerim herkesten. Hiç estağfurullah, hiç sorun yok Gedson hocam. Burada hep beraber bir şeyin bir parçasıyız. Buradan özellikle de Barcelona menajeri Elbistanlı'ya son dakika hayat kurtardığı için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hemen ama hem Gedson'a hem de Elbistanlı'ya söyleyeyim. Şifrenizi değiştirirseniz, zor bir şifre yaparsanız sevinirim dostlar. Uğur Akbulut yazmış. Kanka soracağım birkaç soru var, cevaplar mısın oyun hakkında? Birazdan cevaplarız inşallah. Çok fazla yayını uzun tutmayacağım. Yaklaşık 15 dakika sonra yayını kapatacağım. Ligin ilk başında onu almıştım. Kaleci. Kaleci efsane oynamış bu arada. Bu arada ben Elbistanlı'nın profilinden çıktım. Elbistanlı şu an yayınımızdaysa kendi profiline giriş yapıp şifreyi değiştirebilir. Zaten ben kaydetmemiştim. Onun da bilgisini vermiş olayım. Bu arada yanında yine kuzenim var, Emir. Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim abi, sen?
İyiyim. Figürü gördün mü? Motora basmış, onu birazdan sökeceğiz. Haberin olsun.
Aynen, güzel bir şey benziyor.
Birazdan yeni kapattıktan sonra.
Bu arada dün de oyumu Leverkusen'den yana kullanmıştım.
Bu arada Emir de Adana'dan geldi kardeşim. Çok fazla OSM arası olmasa da anlattığımız kadarıyla o da oyunu dün akşam Leverkusen'den kullanmış ve o da kazanmış diyebiliriz aslında. Evet, güzel bir mücadele oldu. Buradan kutlamak gerekiyor. Bu arada ligimizde en golcüsü Barcelona takımından Lamine Yamal 11 golle olmuş. Kupa galibi yani şampiyonumuz da Bayer Leverkusen Gedson hocam. Buradan tebriklerimizi iletiyoruz tekrardan. Evet, onun dışında hızlı bir şekilde en yüksek puanlı ve gol krallığına bakalım. Sonrasında katılan tüm menajerlerin isimlerini sayarak onlara tek tek teşekkür etmek istiyorum. Daha sonrasında artık kapanışla yayını bitireceğiz. Tüm oynayan menajerler var sanırım. Bugün çok oy kullanılmış. Kesinlikle bugün bayağı bir oy kullanıldı. Yaklaşık 30 oy atıldı. %9 Barcelona, %41 Leverkusen çıktı. Burada Barcelona diyenler biraz üzgün. 31 oya kadar çıktı. %8 Barcelona. Burada Leverkusen çok fazla umutlanmasa da menajer açısından şampiyon olmayı başardı. Ligimizin gol kralı 2 gol farkla Lamine Yamal Barcelona'dan. Mitoma PSV son 16'da elenmiş diye hatırlıyorum. Bu da 9 golle ikinci sıradaki büyük ihtimalle 2 maçta oynasa Lamine Yamal'a geçer diye düşünüyorum. Arsenal'den Hamza Yaz, YouTube'dan Saka var. Ligimizin şampiyonu Bayer Leverkusen Scarlett ki final maçında da attı golünü. 8 golle 3. sırada diyebiliriz. 5. sırada 4 5'te Piroe, Gimenez, Ronaldo, Nwaneri, Martinelli ve Doku var. Asistlerde ise yine Barcelona. Yani gol kralı ve asist kralı Barcelona'dan çıkmış. Emir, ne diyorsun?
Abi Barcelona yani Lamine Yamal'ı da gerçek hayattan biliyoruz.
Aynen öyle. Pedri de 6 asistle ligin asist kralı olmuş. Tebrik ediyoruz buradan Elbistanlı'ya. İkinci sırada 4 asistle Asif Khan, Bakayoko, El Nadri var. Geri kalan da Zakaria, Leo Silva, Buadi, Mitoma, Paixão. Burada Mitoma hem gol krallığı listesinde var hem de asist krallığında var. Bunu başaran tek oyuncu bu arada. Onu da ayrıca tabii ki tebrik etmek gerekiyor. Evet, daha sonrasında hızlı şekilde turnuvamıza katılan arkadaşlarımızı bir O son 6 değil, çeyrek final. Okey, teşekkürler dostum. Bu arada hocam bu turnuva bitti. Diğer turnuva hakkında bilgi. Diğer turnuva hakkında şu an pek bir düşüncem yok. Özellikle bugün Gedson'un zaferini kutluyoruz. Şu an bu turnuvadayız. O yüzden ona saygısızlık olmasın diye daha sonraki başka bir yerde konuşuruz. Şu an buradan Gedson'u bence övmemiz gerekiyor. Adam Leverkusen'le açıkçası tek tek eleye eleye gitti ve artık kupada da Barcelona'yı geçerek şampiyon oldu. Leverkusen'in form grafiğine bakabilir miyiz? Sadece ilk maç tek yenildi galiba. Hemen bakalım. Güzel bir adaştan soru geldi. Hemen bir Leverkusen'e bakalım buradan. Ben de öyle hatırlıyorum. Leverkusen burada. Leverkusen evet maceraya Feyenoord yenilgisiyle başlamış ve daha sonrasında şurada baktığımız zaman 3, 5, 11, 14 maçlık galibiyet serisiyle kupaya uzanan bir hikaye. Gerçekten film yapsan olur değil mi Emir Hocam?
<laughs> Aynen hocam.
İlk maçı kaybedip daha sonrasında Milan'ı yenmiş, Liverpool'u yendi, Inter'i yendi, Atletico Madrid'i yendi. Son 16'da Lille'i yendi. Geldi çeyrek finalde Dortmund yendi. Yarı finalde Atalanta galibiyeti ve finalde Barcelona galibiyeti. Bakıyorum Fransız, Alman, İtalyan, İspanyol, tüm ülkelerden tüm takımları. Burada İngiliz var, İtalya, Hollanda var, Fransa yine, Avusturya vesaire hepsini yenmiş hocam. Gerçekten ülke ülke gezip fethetti resmen.
Hocam ilk maç herhalde ağır geldi yenilgi. Ondan sonra hiç kaybetmeden.
O bir Aziz Başkan bir soyunma odasına inmiş büyük ihtimalle.
Maşallah.
Orada güzel birkaç uyarıyla. Burada Feyenoord'u da kutlamak gerekiyor. Hani Feyenoord kimdi? Gedson'u yenen tek menajer Feyenoord. Feyenoord bakıyoruz. Burada Egoist Demokrat Feyenoord menajerini kutlamak gerekiyor. O da tek başına Leverkusen'i yenen bir menajer olarak hafızalara kazındı. Xabi Alonso misali sürprizler dolu geldi kesinlikle. Burada PSV son 6 çeyrek finalde elenmiş. Benim Wirtz falan arazi hızlat yaptığım için doğrudur. Kesinlikle katılıyorum buna ama Wirtz'in de asisti ve gol sayısı gayet güzeldi. Hocam Leverkusen kalesini gösterebilir misiniz? Leverkusen kalesini gösterelim hocam. Bence herkes saygı duruşunda alkışlaması lazım şu an bu kaleciye. İnanılmaz bir performans ki final maçında 9 oynayıp kupayı getiren bir kaleci ki gücü de 127 overall gücünde 226 milyon değerinde bir kaleciden bahsediyoruz. 14 maç gol yok, asist yok ama 7.3 ortalamasıyla Paul Winkreis yaş 20. Ne yapsak ödül olarak Paul Winkreis'in formasını mı yollasak?
Harbi.
Gedson. Yani 5000 coins mi yoksa Paul Winkreis'in forması mı? İnanılmaz bir tercih <laughs> seçeneği. Evet bakıyoruz. 2022 Arjantin Dünya Kupası maç takvimi. Evet, ondan sonra Suudi Arabistan'a yenilmişlerdi. Daha sonrasında full kazanarak şampiyon olmuşlardı. Hakem kartı turuncu olursa hangi mücadele tarzı kullanmamız lazım? Baskınla alakalı bir durum hocam. Onu da söyleyebiliriz. Evet, hızlı şekilde teşekkürlerimizi sunup daha sonra yeni kapatmak istiyorum. Öncelikle burada şeref konuğu olarak davet ettiğimiz ve bizi kırmadan gelen Önder abimiz Hamza Yaz YouTube kanalına da çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Arsenal'le beraber çok güzel yerlere kadar ilerledi. Fakat o da artık çeyrek finalde kendi ekibindeki Atalanta Romulo'ya kaybederek turnuvaya veda etti. Çok güzel bir performans sergilemişti ama bunun da cilvesi bu. Uzun lig olsa ben şampiyon olacağından asla şüphe etmiyorum. Fakat şampiyonluk turnuvasında bir maç kaybedersen eleniyorsun. Ne kadar iyi olduğun değil. Bir kırmızı kart, bir sakatlık durumu belki de seni maçta geri düşürebilir.
Muhammed Altun 1905 Kızılyıldız da bizle beraberdi. Erol 34 Kulüp Brugge de bizle beraberdi. Biz Liverpool'u almıştık. Gürkan 1907 PSV Eindhoven'la bizle beraberdi. Hüseyin No Sturm Graz, Sostres Atletico Madrid, Rosenwitz Stuttgart, Emirhan Baba Pro 17 Bayern Münih, Zlatan Canovic Brest, Romulo 1925 Atalanta, Brezilya Sampaio Salzburg'la beraber bizle beraberdi. Veysel Acar City, Murat Şimşek Benfica, Gökhan Hocam Young Boys, Tahir Karapınar Paris Saint Germain, Yasuo Dinamo Zagreb, Uras 52 Real Madrid, Egoist Demokrat ki şampiyonu yenen tek takım Feyenoord, Gedson şampiyonumuz, alkışlar ona, Bayer Leverkusen, Avrupa Aslanı 01 Hasan Hocam'a selamlar olsun Dortmund, Mali Başkan Sporting, Berkant Bey Bologna, Kangal Inter, Elbistan'daki ona da büyük bir alkış yollamak gerekiyor. Çünkü o da finalistimizdi ve finalde öne geçse de son artık gol attıktan sonraki 5 dakikada 2 gol yiyerek de biraz psikolojide orada kaybetti gibi duruyor. Elbistan'da Barcelona tebrik ediyoruz. Muhammed Red Bull Leipzig, Güçlü Tim Monaco, Serkan'a buradan selamlar. Dereyet 39 Girona, Osman Center'ın değerli ekip menajeri Hakan Sıvın hocama da selam olsun. Aston Villa, Norway Celtic, Yılmaz abi Kursevros Juventus, Gastalon Slovan Bratislava, Gökay Milan, Raskon 1 Shakhtar Donetsk, 2019 Asar, Lille ve Salih PMX'de Sparta Prag'la bizle beraber bu turnuvada mücadele ettiler. Evet, turnuvaya katılan herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Birazdan yayını kapattıktan sonra Gedson'a iletişime geçip ona da hediyesini, ödülünü yollayacağız inşallah. Wirtz olsa Wirtz formasını okeydim. Wirtz formasını okeysen bir araştırmaya gireyim. Ben size birkaç site atayım. Daha doğrusu bildiğim birkaç yer var. Oradan bulabilirsem seninle bir irtibata geçelim. Olmadı sana bir Florian Wirtz forması hediye edelim. İstersen tabii ki de 5000 coins'i de yollayabiliriz. Sana seçeneği bırakıyorum. Barça'nın kalecisini görmek istemiş. Tabii ki de hemen gösteririm Barça'nın kalecisini. Hemen buradan Barcelona'ya bakalım. Barcelona kalecisi kötü oynadı. Yasin Bono aslında iki maç oynadı. İlk maçta 8 oynamıştı. Bu maç 6 oynayınca ortalaması 7 indi. Normalde 8 ortalamayla oynuyordu ama maalesef bu maç Elbistanlı için 6 ile oynadı. Durum bu şekilde. Evet. Keşke Önder abiyle de oynayabilseydim. İçimde kaldı o his. Doğru diyorsun. Önder abiyle herkes oynamak ister diye düşünüyorum. Evet, son birkaç yorum. Adaş yazmış. Boş ver. Gedson onu eleyen adımı eledin. Sen de için rahat olsun. Doğru. Sen de Atalanta'yı eledin. Aynı şekilde bir şekilde intikamını almış oldun diyebiliriz. Evet dostlar, bir yayın daha sonuna gelmiş olduk. Tekrar ediyorum. Katılan tüm herkese, emek veren, like atan, bağış atan, yorum atan tüm herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gedson burada püf noktayı verdi. Millet bonusu beni kurtardı belki demiş. Kesinlikle bence de millet bonusu oldukça önemli bir durumdu. Buradan tebrik ediyoruz. İlginç gerçekten, iki kaleci de iyiymiş. Kesinlikle 125-130 overall'dan bahsediyoruz. Normalde çok fazla göreceğiniz bir durum bu değil. Fakat gerçekten kutlamak gerekiyor. Tekrardan. Evet, şu an yayınımızda 11 kişiyiz. Tekrardan şu ana kadar bizle beraber olan tüm arkadaşlara teşekkür edelim. Umarım sizler için keyifli, güzel bir lig olmuştur diye umut ediyoruz. Elimizden geldiği kadar her gün sadece bir gün fire vererek, hatta şöyle göstermek gerekirse de şuradan bir kanaldan gösterelim. Yaklaşık bakalım.
Evet, yaklaşık 13 günden beri her gün canlı yayındayız. Bu istikrar için de kendimi kutlamak istiyorum. 13 günden beri her akşam canlı yayındayız. Katılan arkadaşlarımıza çok teşekkürler. Özellikle bizi maddi anlamda destekleyen Hakan abiye, yaptığı bağışlarla bizi destekleyen Hakan abiye çok teşekkürlerimizi sunalım. Ligimizin en fazla izlenen haftasına bakalım. Hangi hafta olmuş? Birinci hafta, ikinci, üçüncü hafta 194 izlenmiş. Altıncı hafta 220 izlenmiş. Bakalım. Evet, en fazla izlenen hafta 220 izlenmeyle 6. hafta olmuş. Orada bakalım neler olmuş ben de merak ettim. Evet, bu şekilde artık hem bir canlı yanında hem de bir turnuvanın da sonuna gelmiş olalım. Antrenman itemi takım kurmak önemli mi yoksa alsat itemi mi? Ha, alsat ile mi? Antrenman ile derken çok zorlanırsın. Eğer takımın genç değilse zorlanırsın. Ama alsat yazan sürekli yapman lazım. Hani oyuncu ismine bakmadan direkt alsat yapman lazım ki kadro değerinde diğer menajerlerin takımın arkasında kalma. Gezgin 12.08 iyi akşamlar demiş. Hoş geldiniz efendim yanımıza. Ama artık biz kapatıyoruz. O yüzden herkese de şimdiden Allah'a ısmarladık diyelim. Bir sonraki turnuva yakında olmaz. En azından birkaç hafta dinlemem gerekiyor. Boğazlarım patladı. 13 günden bir yayındayız. Umarım keyifli, hoş, size zevk aldığı bir turnuva olmuştur. Bu paylaşımları Instagram OSM Center'dan sürdüreceğim arkadaşlar. Eğer takip etmek isterseniz de Instagram OSM Center adresine göz atabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Tekrardan son şampiyonumuz artık Veysel Acar değil. Son şampiyonumuz Gedson. Kendisine selam yollayıp yayını kapatıyoruz. Umarım dediğim gibi herkes keyif almıştır. Bir sonraki turnuva için de OSM Center kanalına abone olup arkadaşlar sonraki videoda bekleyebilirsiniz. Adaş iyi